Oh, afiyet olsun. Şifa olsun, yarasın gülüme.
Eline sağlık vallahi, canım öyle bir çekmiş ki.
Bizim oranın biber eti olacaktı ki. Yoksa saç kavurma böyle mi olur?
Olsun, bu da güzel olmuş vallahi.
Mirat abiye söyleyeyim de ciğer alsın bir ara gelirken. Şöyle güzel bir ciğer kebabı yapayım ha. İster misin?
Ay ben aslında paşa kebabını özledim ya. Ama bizim oradaki gibi böyle ocaktan çıktığı gibi çökeceksin başına.
Ağzım sulandı vallahi.
Selma. Kız Selma açsana kapıyı.
Ne var Fikriye abla?
Ay elinin körü var, açsana kız.
Buyur.
Ne öyle yabani gibi burnunu uzatıyorsun kız dışarı? Allah. Tavuğuna kışt mı dedik? Horozuna pışt mı dedik?
Estağfurullah Fikriye abla. Ee, ben banyoya girecektim de ondan şey ettiydim.
Yemek mi yedin?
Ha.
Afiyet olsun. Ee, evde kim var?
Kimse yok, yalnız ben.
Selma. Bak masanın üstünde iki tane tabak, iki tane de bardak var. Hayır anladım, yüklüsün de iki kişilik mi yiyorsun?
Ya daha önce yediğim de duruyordu. Ben ikisini bir topladıydım ondan.
Allah Allah.
Sen niye geldin Fikriye abla? Bir şey mi diyecektin?
Yo, özel bir şey yok yani.
Ee,
Biraz laflarız dedim.
başka zaman olsa ben banyoya gireceğim dedim ya.
Ay kız Selma uzatma, geç otur şöyle iki dakika laflayacağız be. Hadi. Ee, Selma'cığım şimdi sen mutlaka anlatmışsındır e, bana ama ben hatırlamıyorum ya. Ee, şey soracağım sana, sen şimdi Mirat'ın karısısın ya.
Hı.
Nasıl oluyor? Yani nasıl oluyor da bizim Mirat böyle senin gibi işte çocuğu yaşında bir kızla nikaha basıyor? Mesela nereden buldu seni?
Hmm. Sen söyledin, ben de inandım, öyle mi?
İster inan, ister inanma Fikriye abla. Sen sordun, ben de anlattım. Daha ne? Hem sana ne ya? Nereden tanışmışız da nereden benimle evlenmiş de? Ben sana soruyor muyum böyle şeyler?
Sor kızım. Sor Selma. Sor. Ben sizin gibi değilim kızım. Benim öyle gizli saklım yok. Ben neysem oyum, her şey ortada. Öyle gizli kapaklı iş çeviren, arkadan dolap döndüren Deniz'le ikinizsiniz.
Dolap çevirmek mi? Biz.
Ha, onu da becerseniz. Elinize yüzünüze bulaştırıyorsunuz hep.
Öf, kusura bakma Fikriye abla, vallahi işim gücüm var benim ya.
İşin gücün var öyle mi? Bana bak Selma. Benim aklımı karıştıran sizsiniz. Bu düğümü de siz çözeceksiniz.
Ne düğümü ya?
Şimdi Mirat'la sen evlisin. Anladık. Deniz de o yoluk sakallıyla evli.
Evet ama ayrılmış.
Tabii tabii. Deniz'le Mirat da birbirine aşık.
Ne aşkı? Yok öyle bir şey.
Kız sus! Yalan konuşma, çarpılırsın ha. Yalan konuşmak çok büyük günah. Kör Sultan bile anlar aralarındaki şeyi. Sen de Ali ile gizli aşk yaşıyorsun. Oh! Ne ala memleket ya. Maşallah. Nasıl oluyor bu? Nasıl oluyor ya? Mahallenin orta yerinde siz böyle aşk üçgeni değil, maşallah aşk dörtgeni kurmuşsunuz. Nasıl oluyor?
Kusura bakma Fikriye abla ama senin kafan iyice karışmış ha.
Bana bak Selma. Benim kafam karışık falan değil kızım. Ben dünü hatırlamıyorum diye. Sen zannediyor musun ki bugün de hatırlamıyorum? Ha? Çiftlikte, ahırların orada, o yukarıdaki küçük odada, Ali ile ikiniz böyle hı, öpüşürken ben basmadım mı sizi kızım? Sen değil miydin benim ayaklarıma kapanıp abla Allah'ın kitabım varsa yalvarırım hiç kimseye bir şey söyleme diye yalvarıp yakaran ayaklarıma kapanan sen değil miydin Selma? Unuttun galiba. Ben hatırlıyorum ama. Ha? Ne oldu? Bana bak Selma. Aklını başına al. Bu işlere polis karışır sonra.
Ne, ne polisi? Polisten ne alakası var ya?
Anlatayım ne alakası olduğunu. Ahlaka uygunsuzluktan. Mahalleli bir anlasa, bir işkillense burada neler dönüyor diye bir şikayet etseler, bu evin içinde, bu çatının altında ahlaka mugayir şeyler oluyor acayip acayip diye. Polis geldiğinden dördünüz birden yakalayıp içeri atar. Burası mahalle kızım, mahalle. Millet alışkın değil sizin böyle Aşk-ı Memnu hikayelerinize.
Tamam tamam Fikriye abla. Kurban olayım bak, gözünü seveyim, ortalığı falan karıştırma he. Tamam bak, itiraf ediyorum. Ali ile biz birbirimize aşığız.
Ha şöyle. Bana gerçekleri anlatacaksın. Ee?
Bebe doğsun, Mirat'tan ayrılacağız, öyle karar aldık. Ali, Ali ile biz de gideceğiz uzaklara.
Oh. Oralara kadar konuşulmuş demek. Maşallah. Planlara gelsen. Ee?
Ya işte aldatma falan öyle şeyler yok yani, onu diyorum. Deniz ablayla Mirat da yani bir şey hissediyorlar birbirlerine ama öyle ilişki falan yok yani.
Gerçekten mi?
Vallahi bak yemin ettim ya. Sen de Allah için bak, kızının başı için şu sırrımı saklayıver he.
Tamam. Sırrım bende, güvende. Ben biraz da bir abla olarak senin iyiliğini düşündüğümden konuşuyorum kızım. Hayırlısı tabii sen. Yine de dikkat et. Mahalleliye falan. Herkes benim gibi. İyi niyetli, yumuşak kalpli olmaz yani.
Hı hı. Tabii tabii.
Sen şimdi gir banyona. Şöyle soğuk bir duş yap. İyi gelir.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.